Size altmış saniyede EcoStruxure ArcFM'i tanıtacağım. Enerji şirketleri varlıklarını yönetme konusunda giderek artan zorluklarla karşı karşıya. İklim değişikliği, dağıtılmış enerji kaynakları, mikro şebekeler ve regülasyonlar kritik şebeke verilerini yönetmek için modern teknolojileri zorunlu kılıyor. ArcFM, Schneider Electric'in modern şebeke yönetimi için geliştirdiği son teknoloji bir coğrafi bilgi sistemi çözümüdür. ArcFM ile şebeke bağlantı sağlıkları zahmetsizce izlenebilir ve şebeke üzerindeki değişikliklerin etkileri gerçek zamanlı olarak değerlendirilebilir. Böylece operasyonel verimlilik ve dayanıklılık artarken şebeke güncelleme süresi yüzde yetmiş beşe kadar azaltılabilir. Saha ekiplerine hayati verilere kolay erişim imkanı sunarak daha hızlı müdahale ve etkili bakım olanağı, diğer ekiplere ise tam entegre harita tabanlı sistem tasarımı sayesinde veri tekrarlarını ve insan hatalarını önleme imkanı sunar. Bu sayede gaz ve elektrik altyapıları için tasarım, inşaat ve devreye alma süreçleri daha sorunsuz hale gelir. En önemlisi ise ArcFM, A D M S ve O M S gibi kritik sistemler arasında çift yönlü entegrasyon kurar. İşte altmış saniyede EcoStruxure ArcFM.